Lay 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 lay. Merhabalar. Ne, ne isterdiniz? Ben bir tane çikolata parçacıklı bisküvit. Elimizde kalmadı maalesef. Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Ben onu almak için neler uğraştım. Ee, kim aldı onu? Starlight Glimmer adlı bir müşterimiz. Starlight alacağını biliyordum, of. Hepsi sizin suçunuz. Of. Ne yaptık ki biz şimdi? Neyse, ben de mesaim bitti. Ben de gireyim artık. Starlight, neredesin? Elma diyorsam çık, armut diyorsam çıkma. Ne oldu Pinkie Pie? Neden bu kadar mutsuzsun? Aa! Ne oldu bu, bu kıza şimdi? Her neyse. Starlight. Ne oldu yine bir... E, e, ne oldu Pinkie'cim? Kek almışsın. Aa evet. Şu leziz kek kim? Sen mi bahsediyorsun? Hmm, lezzetli. Biliyorum. Bana verir misin? Neden? Ben çok seviyordum. Neden aldın? Ee, benim gitmem gerek. Bye bye. Ne bye by'ı? Starlight. Ee, efendim çok özür dileriz bu karışıklık için. Bir tane daha e, biz çikolata parçalı bisküvitimiz var mı? Size vermiyoruz. Çok özür dileriz. Buyurun. Çok özür dileriz. Ay ne kadar da kibarsınız. Ne sorunu canım? Uçtu gitti. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Ah, sonunda. Biraz da bize verse. Nyam nyam nyam. Ne kadar lezzetli bir şey. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.